Arkadaşlar merhabalar, bu videomda acil yayınlarının hazırladığı trigonometri fasikülünde karma testlerden üçüncüsünün çözümünü yapacağız. Sayfa numarası da 146'dayız, haberiniz olsun. Birinci soruya bakalım. Şöyle bir yasa tanımlamış arkadaşlar. Snell yasası. Işığın geldiği ortamın kırıcılık indeksi bilmem ne falan filan okursunuz arkadaşlar. Böyle ışık geliyormuş. İşte böyle normalle yaptığı açı teta 1 iken kırıldığında da şuradaki normalle yaptığı açı teta 2 olduğunda N1 çarpı sinüs teta 1 N2 çarpı sinüs teta 2 eşittir diye bir şey söylemiş arkadaşlar. Bakın şuradaki ifade sözel bir şekilde bir şeyden bahsediyor. Ondan sonra böyle bir formül vermiş. Buna göre diyor <clears throat> birinci ortam bu, ikinci ortam bu. Bu durumda diyor yukarıdaki verilen şekle göre ikinci ortamın kırıcılık indeksinin birinci ortamın kırıcılık indeksine oranı nedir diye soruluyor arkadaşlar. Bu N1 ve N2 birinci şey oluyor galiba değil mi arkadaşlar? Evet. Şuradaki açı, bakın buradaki açı. Birinci ortamın kırıcılık indeksi burası. İkinci ortamın kırıcılık indeksi burası. Burada açımız kaç derece? 30 derece. Burada açımız kaç derece arkadaşlar? Şu 30 ile 60'ın tam ortasında kalıyor. Yani burası da 45 derece kalıyor. Neydi? N1 çarpı sinüs 45. N1 çarpı sinüs 45. Neye eşit olmak zorunda? N2 çarpı sinüs 30'a. N2 çarpı sinüs 30'a eşit olmak zorunda. Buradan zaten bizden ne isteniyor? N1 bölü yok ikinci ortamın diyor. N2 bölü N1 soruluyor. O zaman bunu buraya attığımız zaman sinüs 45 bölü sinüs 30 eşittir N2 bölü N1 yapıyor arkadaşlar. Artık bunları ezberlediniz. Sinüs 45 1 bölü kök 2 bölü sinüs 30 da 1 bölü 2 yaptı arkadaşlar. N2 bölü N1 yaptı arkadaşım. Dolayısıyla buradan ters çevir çarptığım zaman 1 bölü kök 2 çarpı 2 bölü 1 yaptı. O da 2 bölü kök 2 yaptı. O da kök 2 eşleniyle çarpacak olursam 2 kök 2 bölü 2'ye eşit oldu. O da kaç yaptı? Kök 2'ye eşit oldu arkadaşlar. N2 bölü N1. Yani birinci sorumuzun cevabı böylelikle ne çıktı arkadaşlar? Ceyhan çıktı. Geldik ikinci soruya. Şimdi sin theta böyle bilmem neler falan filan vermiş. Tabii ki burada işlem yapacağımız aşikar arkadaşlar. Kotanjant teta'yı açacağım. Yukarısı sin theta, sin theta bölü aşağısı kotanjant kosinüs theta bölü sinüs theta artı kosekant ne demek arkadaşlar? 1 bölü sinüs theta demek. Tamam, süper. Eksi <clears throat> sinüs theta bölü kotanjant theta cos theta bölü sin theta çarpı kosekant ne demek? 1 bölü kosekanta 1 bölü sinüs theta demekti. 1 bölü sinüs theta.
Sinüs teta yaptı arkadaşlar. Peki paydaları zaten aynı değil mi bunların? Yok, biri eksili biri artılı arkadaşlar. O zaman işlem yapalım. Bu kosinüs teta artı 1 bölü sinüs teta'dır değil mi? Ters çevirip çarptım. Sinüs teta ile çarptığım zaman yukarısı sin kare teta yaptı arkadaşlar. Bölü aşağısı kosinüs teta artı 1 yaptı. Eksi yine sinüs teta ters çevirip çarptığım zaman yine sin kare teta yaptı arkadaşlar. Bölü aşağısı da kosinüs teta eksi 1 yaptı. Payda eşitleyelim hocam dersek sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi cos teta artı 1, cos teta eksi 1 var ya. Burada sanki sin kareli bir şey olunca, cos kareli ve sin kareli bir şey olunca ne yapıyorduk arkadaşlar? Sin kare artı cos karenin neye eşit olduğunu kullanıyorduk? 1'e. Buradan sin kare 1 eksi cos kareye eşit. A. Burada sin kare yerine 1 eksi cos kare yazınca bu da a kare eksi b kare şeklindeki bir ifade. A eksi b çarpı a artı b. Yani 1 eksi kosinüs teta çarpı 1 artı kosinüs teta yazınca aşağıda da kosinüs teta artı 1 var. Şunlar birbirini götürür. Eksi yine sin kare yerine ne yazacağız? 1 eksi kos kare yazınca 1 eksi sinüs teta çarpı 1 artı sinüs teta bölü aşağısı da ne yaptı arkadaşlar? Aşağısı da kosinüs teta eksi 1. Kosinüs teta eksi 1. Aa, bu sefer kosinüs teta eksi 1. Burada ha şurası kosinüs teta arkadaşlar. Kosinüs teta, burası da kosinüs teta. Kosinüs teta eksi 1 değil mi arkadaşlar burası? Evet. Şunu da şu götürür ama eksi 1 kalır arkadaşlar burada. Çünkü bu kos teta eksi 1. Bu da 1 eksi kos teta. Eksi eksinin çarpımında artı yaptı. Evet, şurası ne yaptı arkadaşlar? 1 eksi, şuraya yazıyorum artık. Yer kalmadı. 1 eksi kosinüs teta. Eksi eksinin çarpımı artı yaptı. Artı 1 artı kosinüs teta. Buradan kosinüs tetalar da birbirini götürdü ve cevaben ne yaptı arkadaşlar? 2'yi yaptı. Yani ikinci sorunun cevabı böylelikle Edremit çıktı arkadaşlar. Geldik şuraya. İndirgeme muhabbeti arkadaşlar. Pi'yi yok et. Fonksiyon isim değiştirmedi. Kosinüs teta'ya eşit oldu. Ama kosinüs bakın bölgesi de önemli. Pi'ye teta eklersem buraya kosinüsün işareti burada neydi arkadaşlar? Eksiydi. Eksi kosinüs teta'ya eşit oldu. Çarpı kosinüs eksi teta. Kosinüs çift fonksiyondu. O zaman ne oluyordu? İçindeki eksiyi yutuyordu. Yani kosinüs teta oldu. Bölü sinüs pi eksi teta. Hop, pi'den teta çıkartınca o zaman bu sinüs teta'ya eşit olacak. Yalnız teta çıkartmak, pi'den teta çıkartmak burada. Sinüsün işareti burada nedir arkadaşlar? Artı. Çünkü sinüs ekseni burası olduğunu biliyoruz. İşaretinde herhangi bir değişim olmadı. Burada da arkadaşlar içindeki 90'ı sildim. Fonksiyonun ismini değiştirdi. Sinüs teta'ya eşit oldu. Yalnız dikkat edin. Kosinüs pi bölü 2 artı teta. Kosinüs pi bölü 2 artı teta. Pi bölü 2 teta eklersem burada kosinüsün işareti burada nedir? Eksidir. Burası eksi sinüs teta'ya eşit oldu. Yukarısı ne oldu? Eksi kos kare teta bölü aşağısı da eksi sin kare teta oldu. Eksiler artı yaptı. Kos kare bölü sin kare. O da kot kare teta değil midir arkadaşlar?
Yani cevabımız ne çıktı? Edremit çıktı arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Birim çember verilmiştir. Burada arkadaşlar <clears throat> şurası alfa. Hatta burada çapı gören çevre açı 90 derece değil mi? Ya da şurası bir birim, burası da bir birim. Tamam. Merkez kiriş çektikten iki eşit parçaya böldü. Şunlar da birbirine eşit diyebiliriz arkadaşlar. Değil mi? Merkez kiriş çektikten oldu. Ya da çapı gören çevre açı 90 derece hocam. Dolayısıyla paralel. Bunlar da eşit diyebiliriz. Ya da hocam bunlar eşit, bunlar eşit, 90'ı bulduysak paralellik oluştu. Burası da 90 diyebiliriz. Seçenekler çok fazla tabii ki. <clears throat> O zaman bunlar paralel oldu. Şununla şu birbirine paralel oldu gençler. Paralelse alfa ise burası da ne oldu? Alfa oldu. FG 2 sinüs alfaya eşit. FG uzunluğuna bakıyoruz arkadaşlar. FG. Arkadaş şuradaki uzunluk zaten şöyle geldiğim zaman sinüs alfaya eşit değil mi buradaki nokta? Bu uzunluk sinüs alfa. Yani burası sinüs alfa uzunluğunda. Burası da sinüs alfa. FG uzunluğu 2 tane sinüs alfa eşit. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. FG bölü EG. FG bölü EG. Hocam FG bölü EG zaten direkt burası alfa olduğu için FG bölü EG direkt tanjant alfaya eşittir arkadaşlar. Tanjant alfaya eşittir arkadaşlar. FG bölü EG. Çünkü bu açılar birbirine eşit. Tanjant alfa bu bölü bu. İkisi yok. O zaman bu 2 olmaması lazımdı. O zaman bu yanlış bir ifade oldu arkadaşlar. Öbürüne bakıyoruz. Sinüs pi bölü 2 eksi alfa. Ne demek arkadaşlar? 90'a tamamlayanı şeklinde 90'a tamamlayanı alfa değil midir bunun? Evet. Bu aslında kosinüs alfa eşittir. OH uzunluğu. OH uzunluğu. Burası da kosinüs alfa eşit değil midir gerçekten birim çemberde? Evet arkadaşlar. O zaman üçüncü de doğru oldu. O zaman cevabımız ne yaptı arkadaşlar? 1 ve 3 olmuş oldu. Evet. Bu sorumuzun cevabı da kaçıncı soru daha doğrusu? Ve dördüncü sorumuzun cevabı da Edremit oldu. <clears throat> Geldik 5'e. Aha. Kenar ve karşısındaki açı. Kenar ve karşısındaki açı. Ne kullanacaksın kardeşim? Sinüs teoremi. Yani ne diyelim burada? 3 bölü sinüs alfa. 3 bölü sinüs alfa eşittir. 2 bölü ya da şöyle göstereyim. 2 bölü sinüs pi bölü 2 eksi alfa yaptı arkadaşlar. Aa, hocam pi bölü 2 eksi alfa. Burada 90'a tamamlayanı alfadır. Bu kosinüs alfaya eşit oldu. O zaman buradan 3 bölü sinüs alfa eşittir 2 bölü kosinüs alfa oldu. Kotanjant alfa isteniyor. Kos bölü sinüs isteniyor. O zaman kosinüsü buraya atayım. 3'ü de buraya atayım. Kosinüs alfa bölü sinüs alfa eşittir 2 bölü 3 yaptı. Bu da neye eşittir zaten arkadaşlar? Kotanjant alfaya eşittir. Yani cevabımız böylelikle Balıkesir çıktı. <clears throat> F üzeri eksi 1. Arkadaşlar bunun tersini almak istiyorsak eğer her iki tarafın, yani buna y diyoruz değil mi arkadaşlar? Y. Şuna y dedim. O zaman x'i yalnız bırakıyorduk arkadaşlar. Her iki tarafı ne yapmam lazım? 3'e bölmem lazım. Y bölü 3. Çünkü f üzeri eksi 1 pi bölü 2 isteniyor bizden. Y bölü 3 tersini bulup şey yapalım.
Arc sinüs 2x yaptı arkadaşlar. Her iki tarafın sinüsünü alayım. Sinüs y bölü 3 eşittir 2x yaptı. Her iki tarafı 2'ye böleyim. O zaman buradan ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı sinüs y bölü 3 eşittir x yaptı arkadaşlar. Ha, burada tersinde o zaman f üzeri eksi 1 x tersinde ne yapıyorduk? X yerine y yazıyorduk arkadaşlar. Y yerine x yazıyorduk. 1 bölü 2 çarpı sinüs x bölü 3 oldu. Bizden f üzeri eksi 1 pi bölü 2 isteniyor. X yerine pi bölü 2 yazdığımızda arkadaşlar pi bölü 6 mı yapıyor burası? Evet, pi bölü 2 yazdığımızda pi bölü 6 yapıyor. Yani cevabımız 1 bölü 2 çarpı sinüs pi bölü 6 30'dur. Sinüs 30'un 1 bölü 2 olduğunu artık öğrendiniz arkadaşlar. O zaman bu cevabımız da ne yapıyor? 1 bölü 4 olarak bulunuyor arkadaşlar. Evet, 6. sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan çıktı arkadaşlar. Geldik 7. soruya. En sevdiğimiz hop 2pi'den 4pi'ye. Bak daraltmışım. Bak yukarı doğru da genişletmişim. Bu ne olacak arkadaşlar? <clears throat> Şimdi yukarı aşağı oynamalarda fonksiyonu yapılan hamle değil arkadaşlar. Normalde bu bizim neyin fonksiyonu? Kosinüs 0 1'di. Sinüs 0. Sinüs 0 neydi arkadaşlar? 0'dı. O zaman bu sinüsün fonksiyonu değil mi? Yılan hareketi yapıyordu böyle arkadaşlar. Ama buradaki sinüsün fonksiyonunun grafiği ne olacaktı arkadaşlar? Şöyle gelecek, böyle gelecek ve böyle gelecek. Burası neydi arkadaşlar? Şurası şöyle göstereyim. Şurası 1'e eşit olacaktı. Burası eksi 1'e eşit olacaktı. Her bir çeyrek pi'de bir pi bölü 2 muhabbeti vardı. Pi bölü 2 burası pi. Burası ne oluyordu arkadaşlar? 2 pi. Burası da 3 pi bölü 2. Burası da 2 pi oluyordu. Bakın yukarı aşağı doğru. Yukarı doğru genişletmişim. Fonksiyonu neyle çarpmışım? 2 ile çarpmışım. O zaman bu sinüs x'in grafiğiydi. 2 ile sinüsü çarptığım zaman yukarı doğru 2 kat. Yani C, Y değerleri 2 kat oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Buradakileri de 2 kat yapacağım arkadaşlar. Buradakileri de 2 kat yapacağım. Buradakileri 2 kat yaparken ne yapmam lazım arkadaşlar? Buradakileri de 2 kat yapmam için bu x'e yapılan hamlelerde ters mantık vardı. Bunu 2 kat, x'in köklerini 2 kat yapmam için 2'ye bölmem lazım. Bu sinüs x'in grafiği ise o zaman x bölü 2'nin grafiği olacak arkadaşlar. Yani cevabımız 2 çarpı sinüs x bölü 2'ye eşit olacaktır. Bak hiç şıklara bakmadan yaptım. Aa hocam olmadı. Tamam. Şıklara bakalım. 2 çarpı sinüs x bölü 2'yi direkt bulduk arkadaşlar. Ha hocam ben zaten bunu anlamamıştım. Yani bana böyle bir grafik sorusu geldiğinde ben şıklardan yapmak istiyorum diyenlere şimdi bir de şıklardan yapalım arkadaşlar ki bence bu tehlikeli. Yani o size yani grafik ve yorumlamalarda bir anlattığım şey vardı. Öteleme şeyleri vardı arkadaşlar. Orayı iyi bir şekilde anladıysanız bunları rahat bir şekilde yaparsınız zaten. Bak sinüs x zaten Fonksiyonlarda ya sinüse ya kosinüse ya da tanjanta bir hamle yaparlar arkadaşlar. Bu üç grafiği sen bildiğin sürece sıkıntı yaşamazsın. İşi de riske atmazsın yani. Yukarı aşağı yapılan hamlelerde fonksiyona yapılıyordu. Sağa sola yapılan hamlelerde x'e yapılıyordu. X'e yapılan hamlelerde iki katını aldıysak tam tersi 2'ye böleceğiz diye söylemiştik arkadaşlar. O yüzden burada 2x yazmadık da x bölü 2 yazdık. Ha, normalde sen ne yaparsın? Tek tek değer verirsin. Mesela burada <clears throat> sinüs 0'da neymiş arkadaşlar? 0'mış. 0 yazdığımızda 0. Peki. Ama bakın böyle bir sıkıntı da oluyor, görüyorsunuz arkadaşlar. 0 yazdığımızda 0. 2pi yazdığınızda ne yapıyor? O da 0. 4pi yazdığımızda ne yapıyor? Aa hocam 4pi yazdığımızda da 0. Ama dikkat edin. Şuradaki değeri tam olarak bilmiyorsunuz işte. Tam buradaki değeri vermemiş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bilemiyorsunuz. Hadi burası pi olsun diye tahmin ettiniz. Pi yazdığınızda sinüs pi 2'ye eşit olmuyor. O yüzden burası gitti diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama işi dediğim gibi riske sokarsınız arkadaşlar. Sonra tek tek değerleri burada yazıp yine C şıkkında sağladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bence ilk yaptığım yol tabii ki daha kolay. İkincisi biraz şıklardan gitme işlemi. Çoğu soruda işe yaramayabiliyor ama sen bu soruyu gördüğün zaman şıklardan çıktığını kolay olarak hissedebiliyorsan tabii ki şıklardan gitmenizi de tavsiye ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar tanjant 2 alfa istenmiş benden. Bak sen, alfa artı beta ve alfa eksi beta. Aha ne çıktı burada? Hocam bu açıların toplamı zaten 2 alfa yapıyor. Yani ben bu alfa artı beta'ya x, buraya y diyecek olursam x artı y topladığım zaman 2 alfa mı eşit oldu? Evet. Yani tanjant 2 alfa dediği, tanjant 2 alfa dediği ne oldu arkadaşlar? X artı y oldu. O zaman burası tanjant x artı y'ye eşittir. Tanjant x artı y de neye eşittir? Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y değil midir arkadaşlar? Tanjant x belli mi? Belli. 3 artı tanjant y belli mi? Belli. 2 bölü 3 bölü 1 eksi çarpımları. Bununla bunun çarpımı da 2 yaptı. 3 kere 3 9 artı 2 11 bölü 3 bölü eksi 1. O zaman cevabımız da ne yaptı arkadaşlar? Eksi 11 bölü 3 yapar. Güzel bir soru. Yani direkt soruya baktığımızda 2 alfayı nasıl elde edebiliriz? Taraf tarafa topladığımızda elde edebildiğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Çakallıklarla dolu işte matematik görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Evet, 8. sorunun cevabı da böylelikle eksi 11 bölü 3 yani Akçay oldu. Geldik 9. soruya. Aha. Evet, CE ve DF doğruları arasında kalan dar açının tanjantı nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Şimdi şunda şu. Nerede kestiklerini bilmiyorum arkadaşlar. Sadece devamını getiriyorum. Devamını getiriyorum şöyle. Burada kesmek zorunda değiller arkadaşlar. Şöyle de olabilir. Tam burada. Buradaki açıyı bulacağım. Arkadaşlar buradaki açıyı maalesef bulamam ben. Değil mi?
Ya nerede kestiklerini bilmiyorum zaten. Şurada mı, şurada mı, şurada mı? Ama bu açıyı iki açının toplamı şeklinde yazabilir miyiz hocam? Bazı arkadaşlar şöyle yapar. Hocam x artı y artı alfa. Bakın tekrar söylüyorum. Dar açının tanjantı. Benden ne isteniyor? Tanjant alfa isteniyor. Arkadaşlar bakın tanjant alfa isteniyor. Sen şöyle yapabilirsin. Bak tanjant alfa isteniyor ya. Hocam x artı şöyle yukarıda da göstereyim. Buraya x buraya y deyip de işlem yapabilirsiniz. X artı y artı alfa 180 eşit. X artı y artı alfa eşittir 180. A alfa açısının 180'e tamamlayanı x artı y. O zaman burada tanjant alfa 180'e tamamlayanı tanjant x artı y yazabilirsiniz ama 180'e tamamlamalarda ne diyorduk arkadaşlar? Bir tek sinüste işaret değişimi olmuyordu. Bu eksi tanjant x artı y'ye eşittir. Buradaki x ve y açılarına ait dik üçgen var mı yok mu diye sonra inceleriz arkadaşlar. Bak x'e ait, y'ye ait var ama x'e ait yok. X'e ait de şu şekilde oluşturabilirsiniz aslında. Değil mi? Yalnız şuna da alışın arkadaşlar. Tamam bu şekilde yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlar bu şekilde yapmıştır. Ya da yapmaya çalışmıştır. Ama bence ya şuna alışın arkadaşlar. Şuradaki M kuralına alışın arkadaşlar. Bakın M kuralı yok mu? Yani sen buradaki açılara şuraya x buraya y dersen işin daha kolay olacak kardeşim. Hocam tanjant x belli mi? Yani alfa dediğimiz bizden tanjant alfa isteniyor ya. Alfa dediğimiz bu sefer ne oldu? M'den dolayı x artı y'ye eşit oldu. Yani tanjant x artı y'ye eşittir. O zaman bunun açılımı da tan artı tan bölü 1 eksi tan tan tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y'ye eşittir. Tanjant x belli mi? Belli. Belli değil de belli. Şurada hocam bir dik üçgen oluştururum. Olay bitti. Mavi kalemle oluşturayım isterseniz onu. Şurada bakın bir dik üçgen oluşturdum. Şuradaki uzunluk 3 birim. Buradaki uzunluk 1 birim. Y'ye ait de zaten var mı arkadaşlar? Şöyle Z'den dolayı. Burası da Y zaten. Şuradaki uzunluk kaç birim? 2. O zaman yukarısı da dikdörtgenden dolayı 2. Burası da kaç birim? 3 birim. Tanjant x de belli. Tanjant x 1 bölü 3'e eşit. Tanjant y de belli. Tanjant y de 2 bölü 3'e eşit arkadaşlar. Hadi bakalım topla. Tanjant x yani 1 bölü 3 artı tanjant y 2 bölü 3 bölü 1 eksi çarpımları. Şu ikisinin çarpımı ne yaptı? 2 bölü 9 yaptı. O zaman yukarısı 3 bölü 3'ten 1 yaptı. Bölü 9 7 bölü 9 yaptı. Ters çevirip çarptığımız zaman cevap da ne yaptı? 9 bölü 7 olarak çıktı arkadaşlar. Yani cevabımız 9 bölü 7 oldu. Yani cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Kaçıncı soru? 9. sorunun cevabını böylelikle Denizli bulduk. Geldik 10. soruya. Şimdi arkadaşlar aşağısını hallederiz. Aşağısı kolay. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kosinüs 250. Yani 270'e tamamlayan ya da 180 artı kaç yapıyor arkadaşlar? Fonksiyon ismini değiştirmeyelim. Burası 180 artı 70 yapıyor. Burası 180 artı 70 yaptığı için de ne oldu arkadaşlar? Fonksiyon ismi değiştirmedi. Kosinüs 3. bölgede yalnız. Kosinüs neye eşit oldu arkadaşlar burası?
Kosinüs 70'e eşit oldu. Yalnız kosinüs kaçıncı bölgede? 3. bölgede. Kosinüsün işareti eksidir arkadaşlar. Bu eksi kosinüs 70'e eşit oldu. Evet, burayı hallettik. Yukarıyı halledeceğim. Hocam kök 3'ü ne yapacağız? Allah, kök 3 ve sin ve koslu bir şey olunca kök 3 yerine biz tanjant 60 yazmıyor muyduk arkadaşlar? Yukarıda halledeceğim onu. Yukarıda halledeceğim. Evet, şurada hallediyorum arkadaşlar. Siyah kalemle halledeyim. Kök 3 yerine ne yazayım? Tanjant 60 yazayım. Tanjant 60 dediğimiz nedir? Sinüs 60 bölü kosinüs 60 çarpı sinüs 50 eksi kosinüs 50 bölü 1 ya. Kosinüs 60 ile çarpayım arkadaşlar. Bunu <clears throat> sin 60 çarpı sin 50 eksi evet sin 60 kos 50 çarpı kos 60'a eşit oldu arkadaşlar. Bölü aşağısında ne oldu? Kosinüs 60'a eşit oldu. Arkadaşlar sin sin eksi kos kos. Bunu bilmiyoruz böyle. Kos kos eksi sin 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 sini biliyoruz. O da kosinüs A artı B'nin açılımıydı. Ama kos kos eksi sin sin değil. Bu eksi parantezini aldığımız zaman kos kos eksi sin sin olur. Yukarısı kosinüs A artı B 60 artı 50'den 110'a eşit oldu arkadaşlar. Kosinüs 110'a eşit oldu arkadaşlar bu. Ama sin sin eksi kos kos olduğu için eksi kosinüs 110'a eşit oldu. Arkadaşlar bölü kosinüs 60. Kosinüs 60 da nedir zaten? 1 bölü 2'dir. O zaman yukarı ters çevirip çarptığım zaman ne yaptı yukarısı arkadaşlar? 2 çarpı eksi kosinüs 110 da 180'e tamamlayanın 70'tir arkadaşlar. Direkt kosinüs 70 eşit değil midir? Aslında bu kosinüs 110 eksi kosinüs 70 eşittir. 180'e tamamlamada bir tek sinüs işaret değiştirmiyordu. Eksi ile eksinin çarpımı da artı yaptı. A kosinüs 70'ler gitti. 2 bölü eksi 1 kaldı. O da kaç yaptı arkadaşlar? Eksi 2 yaptı. Evet. 10. sorumuzun cevabı da böylelikle Akçay oldu arkadaşlar. Güzel bir soru. Yani kök 3 gördüğümüzde artık sinüs ve kosinüsün toplamı ya da farkı gibi bir şey sorulduğunda ne yapıyoruz? Tanjantı yazıyoruz arkadaşlar. Tanjant 60 yazıyoruz arkadaşlar. Geldik şuraya. Vallahi arkadaşlar sinüs 2 alfa isteniyor bizden. Sin artı alfayı, sinüs alfa artı kosinüs alfayı da yalnız bırakalım. Bunu attık öbür tarafa. Sinüs alfa artı kosinüs alfa eşittir x eksi 2 yaptı. Ne yapacağız? Ya kardeşim her iki tarafın karesini alacağımız aşikar. Aldık. Her iki tarafın karesini aldık. Aldım buraya. Sin kare alfa artı kos kare alfa artı 2 sinüs alfa çarpı kosinüs alfa değil midir? Bu nedir arkadaşlar? Bu da x kare eksi 4x artı 4 eşit oldu. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpı 2 katı artı ikincinin karesi. Aa hocam zaten bak burası 1. At bunu öbür tarafa. 2 sinüs alfa şu ifade zaten neye eşit? Sinüs 2 alfa eşit değil mi? Benden de o isteniyor zaten. Sinüs 2 alfa eşittir x kare eksi 4x artı 3 yaptı arkadaşlar. Çünkü artı 1 öbür tarafa eksi 1 diye geçti. Bu eksi 3 eksi 1 çarpanları ayıracak olursak arkadaşlar çarpımları artı 3 toplamları eksi 4 verdiği için o zaman buradan sinüs 2 alfa da neye eşit oldu? X eksi 3 çarpı x eksi 1'e eşit oldu arkadaşlar. Yani 11. sorunun cevabı böylelikle ne çıktı arkadaşım? Edremit çıktı.
Ve geldik son soruya. 81 üzeri sin kare x artı 81 üzeri cos kare x eşittir 30 demiş. Eyvah, ne yapacağız burada? Ya arkadaşlar hep önceden beri söylüyoruz. Arkadaşlar yapacağımız iş basit. Niye basit? Bir kere sin kareli ve cos kareli bir şey görünce toplamları gelmiyor zaten ama ben şunu biliyorum. Sin kare x artı cos kare x'in ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. 1 olduğunu biliyorum. O zaman burada herhangi bir tanesini aynı cinsten yazayım arkadaşlar. Ne yapayım? Mesela ister sin kare yerine 1 eksi cos kare yaz, ister cos kare yerine 1 eksi sin kare yaz. O zaman ben burada cos kare yerine ne yazayım arkadaşlar? 1 eksi sin kare yazmak istiyorum. Evet, burada 1 eksi sin kare yazalım. Şunun yerine 1 eksi sin kare yazdığım zaman arkadaşlar. O zaman denklemimiz ne oldu arkadaşım? 81 üzeri sin kare x artı 81 üzeri 1 eksi sin kare x eşittir 30 yaptı. Hadi bakalım buradan ne geliyor? 81 üzeri sin kare x artı 81 üzeri, bu ne demek arkadaşlar? 81 üzeri 1 eksi sin kare x. Ne demek? 81 üzeri 1 bölü 81 üzeri sin kare x demek değil midir? Eşittir 30'muş. Buradaki 81 üzeri sin kareye isterseniz a diyelim arkadaşlar. O zaman ifade ne oldu? A artı 81 bölü a'ya eşit oldu. Eşittir kaçmış? 30'muş. İşlem yapalım arkadaşlar burada. A kare artı 81 bölü a eşittir 30 yaptı. O zaman buradan a kare artı 81 eşittir 30a yaptı. İnşallah buradan gelir valla. A kare artı değil eksi 30a. 30a evet geliyor geliyor geliyor. 30a artı 81 eşittir 0 yaptı. Arkadaşlar çarpanlar ayıracağız burada. Burası eksi 27'ye eksi 3 dersek çarpımları 81 yapıyor, toplamları da bu yapıyor. O zaman buradan ne geldi arkadaşlar? Bu da a'ya a'ya. A eksi 27 a artı 27. Pardon, a eksi 27 a eksi 3 geldi. A eksi 3 eşittir 0. Ya bu o zaman 0'dır ya da bu 0'dır. Yani a eşittir buradan 27'dir ya da a eşittir 3'tür arkadaşlar. A dediğimiz 81 üzeri x değil mi? 81 üzeri x eşittir 27 ya da 81 üzeri x eşittir 3 çıktı arkadaşlar. Bu nedir? <clears throat> 3'ün 4. kuvvetidir arkadaşlar. 3 üzeri 4x 81 üzeri sin kare x, pardon. Şurası sin kare x. 81 üzeri sin kare x. Bu da 81 üzeri yine sin kare x oldu arkadaşlar. Bu 3 üzeri 3 üzeri 4 değil midir arkadaşlar? Bu 3 üzeri 4'ün sin kare kuvveti arkadaşlar. 3 üzeri 4 sin kare x yaptı. Eşittir 27. 3 üzeri kaçtır arkadaşlar? 3'e eşittir. O zaman 4 sin kare x eşittir 3 ise sin kare x neye eşit oldu arkadaşlar? 3 bölü 4'e eşit oldu.
O zaman sinüs x buradan ne geliyor arkadaşlar? Sinüs x buradan kök 3 bölü 2'ye eşit oldu. X açısı mı isteniyor benden? Kaç tane kökü vardır? Evet. 0 pi aralığında mı? 0 pi aralığında kaç tane kökü vardır? Burada sinüs nerede kök 3 bölü 2? 60'ta arkadaşlar. Ya 60 derecedir ya da 180 eksi 60 derecedir. Yani 120 derecedir arkadaşlar. Artı 2 KP'leri yazmama gerek yok. Çünkü 0 ile 180 derece arasındaki kökleri soruluyor. Buradan 2 kök geldi mi arkadaşlar? Geldi. Diğerine bakalım şimdi de. Bu ne demek arkadaşlar? Yine 3 üzeri 4 sin kare x eşittir 3 üzeri 1. Buradan 4 sin kare x eşittir 1. Buradan sin kare x eşittir. Oo, çok özür dilerim. 1 bölü 4. Çünkü burada hatam var arkadaşlar. Nerede hatam var arkadaşlar? Şurada hatam var. Şunu söyleyeceğim şimdi. Döneceğim arkadaşlar. Buraya döneceğim. Sin kare x 3 bölü 4 ise hadi buradan devam edeyim yine. Sin kare x eşittir 3 bölü 4 ise burada sinüs x neye eşittir arkadaşlar? Bir artı 3 bölü 4'e eşittir. Bir de artı kök 3 bölü 2'ye eşittir. Bir de sinüs x eşittir eksi kök 3 bölü 2'ye eşittir arkadaşlar. Sinüs nerede eksi kök 3 bölü 2'ye eşit arkadaşlar? Sinüs eksi 60'ta bir de bu eksi 60 yazıyorduk değil mi bunun yerine? Eksi 60 ama artı bir de 180 eksi 60 yazıyorduk arkadaşlar. 180 eksi 60 yazdığımız zaman da ne geliyor arkadaşlar? 180 eksi eksi 60 yani 240 geliyor. Ya da 180 eksi eksi 60 240 gelecek. Tabi bunlara 2 KP ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani 360 eklediğin zaman bu açı 300 yapıyor. Buna 360 eklediğin zaman da o aşıyor zaten. Buradan bir kök gelmiyor zaten arkadaşlar. Buradan 2 tane geldi. Buraya baktığımız zaman sin kare x eşittir 1 bölü 4 ise sinüs x nedir arkadaşlar? Ya 1 bölü 2'dir ya da sinüs x eşittir eksi 1 bölü 2'dir. Sinüs x 1 bölü 2 ise açımız kaç derecedir arkadaşlar? Sinüs 30'da bir de kaçta? 150'de olacak arkadaşlar. Buradan da ikişer tane kök geldi arkadaşlar. Eksi 1 bölü 2 oldu. Eksi 30'da olacaktır. Bir de 360 pardon 180 eksi eksi 30 yani 210'da olacaktır. Esas ölçüsü ne yapıyor arkadaşlar burada? 360 eklersek zaten oho aşıyor değil mi arkadaşlar? 360 eklersek oho bu da aşıyor zaten. Herhangi bir şekilde sıkıntı yok o zaman. 2KP şuna 360 eklediğimizde tamam 210 aşıyor. Yani 210 ve eksi 30 zaten bu aralıkta değil. 2KP eklenmişleri de bu aralıkta olmayacak o zaman arkadaşlar. Kaç tane kökümüz oldu o zaman arkadaşım? Şöyle baktığımız zaman hocam 1 burada, 2 burada, 3 burada, 4 burada. Yani 60, 120, 30 ve 150 çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla 4 tane kökümüz oldu. Yani 12. sorunun cevabı da böylelikle Denizli oldu arkadaşlar. Tamam, bak 8 tane birden de çıkabilirdi arkadaşlar burada. Ama dediğimiz gibi orada şu aralıkta olmadı. 0 pi aralığında olmadı. Hatta şey aralığında olmuş olsaydı o zaman kaç tane olacaktı? Tek tek sayacaktık. 0 ile 2 pi arasında istenmiş olsaydı mesela şuradakini de alacaktık. 3 burada, 3 burada olacaktı galiba değil mi?
Yok. Burada kaç tane olacaktı arkadaşlar? Bu 4 burada olacaktı, 4 burada olacaktı, 8 tane olacaktı. Bu aralığa da dikkat edin arkadaşlar. Tamam mı? Eksi 60 alamıyoruz ama 360 eklenmiş. 300 dereceye alıyorduk arkadaşlar orada. Mesela burada 300 derece, burası 300 derece yapıyor. Burası da zaten 240 arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane değer burada. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4 tane değer burada. Toplamda 8 tane değer yapardı. Arkadaşlar böylelikle 12. sorunun cevabını Denizli bulduk ve bu testi de bitirmiş olduk. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda, yani test 4'te, karma testlerdeki test 4'ün çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.